Ve koronavirüs tedbirleri kapsamında altmış beş yaş üstü vatandaşlar da bir buçuk aydır evdeydi biliyorsunuz. Pazar günü uzun zaman sonra dışarı çıkacaklar. İstanbul'un farklı noktalarında hazırlıklar başladı. C N N Türk muhabiri Kaan Temeltaş ve kameraman Mehmet Bulut'un haberi.
Bir buçuk aydır evdelerdi. Pazar günü dışarı çıkacaklar. Belediyeler hazırlıklara çoktan başladı.
Pazar günü saat on bir ile öğle üç arasında altmış beş yaş üstü vatandaşlar uzun zamandır hasretle bekledikleri parklarına kavuşacaklar ve İstanbul'un farklı noktalarında da çalışmalar başladı. İlaçlama ekipleri parkları dezenfekte ediyor.
Gaziosmanpaşa Belediyesi'ne bağlı ekipler doksan dokuz parkı temizlemek için mesailerine başladı.
Peki çalışmalar ne kadar sürecek?
Biz pazar gününe kadar büyük parklarımızda vatandaşlarımızın altmış beş yaş üzeri duanlerimizin geleceği bütün parkları dezenfekte edip onları hazır hale getireceğiz.
Steril hale getirilen yerler arasında çoğunlukla spor aletleri ve yürüme alanları yer aldı.